10 TL göndermiş.
Hızlan hızlan hızlı kesildi.
Aa bitirdim mi lan? Onu okudum. Kupsa 3 TL göndermiş ki 3. kez atıyorum bunu da okumazsam mahkemede çözeriz ne olur ben de kaydırmalı atayım demiş. Ne yok kardeşim? Rakun Askerleri diye bir tane fan sayfası açmış. Sen de onu takip et dedim. Şöyle yan ekranıma alıp insanlar şu an kral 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 yazdı. Takipten geri çıktım. <laughs>
<laughs>
İşte o çok sevdiğiniz yayıncının gerçek yüzü.
Hayır be, hiç daha şimdiye kadar böyle bir şey yapmadım Ali. Ben mor gülüm işte de göndermiş, onu okumuştuk. Malatya'da kayısı 6. ay ne yazacaktım lan ben demiş. Hoş geldin canım. Patlamayana şeker yok 300 bit. I love you Kemal demiş. We love you too. Ben mor gülüm işte tamam beni de kızıyorsun. Klavyeye Erdal Bakkal 3 TL.
Daha da hızlan, daha da hızlan.
Donate'im okumadan başına. Hepsini okudum ben. Hepsini okudum.
Ne oluyor lan?
Hepsini okudum. Orayı anla, sondakini Eylül ne yazmışsın gördüm onu ama sondakini anlayabilmen için 0.0.2.2 hızı alırsan senin için şöyle gelecek bak.
Senin ben kafanı sikeyim Cyber.
Alp de 07 18. ayını kutlamış. Teşekkür ederim. Son cümlem buydu. Ama ben orada ışık hızını yani az daha mesela kaptırsam Earth 2'ye geçiş yapıyordum. Öyle düşün yani, anladın mı? O kara deliği oluşturan kişi ben olacaktım neredeyse yani.
Sen Khontkar mısın kardeşim?
O zaman <laughs> EDRP'de ceza mı oynayacaksın amına? Yok mu?
Deneyebilirsiniz yani, bakabilirsiniz yani.
Kemal senin rekor kırdığın bir şey vardı.
Ne?
Ceza Holocaust'u 2 saniyede söylüyordun. Yapsana bir daha.
Evet. O yeniden çalışmam lazım ama şimdi nasıl yapayım?
Bilmeyenler vardır.
Oğlum o
Bir dene 3 saniye de kabulümüz.
Şey, hangi funny?
yasaklı stil o.
O yasaklı stil oğlum o. Kendine funny moments 1'de miydi o ya?
<laughs>
Neydeydi? Dur direkt oraya atacağım. Neredeydi o? Bulamam ki amına koyayım şimdi ben. 3 müydü? Neydeydi ya? Söylesenize.
Ciddi olmayan Twitch montaj değil mi?
Dur. Başlayıp böyle yavaş yavaş hızlana hızlana gidebilir misin?
Ferit abi söylemişti bunu.
Bulamadım. Siktir edin. Ciddi olmayan Twitch montajı 3 diyoruz efendim. O zaman oynat bakalım demek üzere sahneye Ali Bey'i davet ediyorum.
Ali Bey.
Oynat bakalım diyeceksin oğlum.
Oynat bakalım.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo.
Bak. Nasıl alınız? Şimdi alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bak. Bak. Yumurtamızın sarısı burada, gördünüz mü?
Narcisetto adoncino d'amor, delle belle turbando il riposo, Narcisetto adoncino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel
Yağ
Aynı evde yaşıyoruz ya.
vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color.
Ben aynı. Bakalım.
Non più avrai quei pennacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante.
Döktün. Donate okumadık bu arada.
Non più udrai farfallone amoroso, notte e giorno d'intorno
Bakayım senin
Elleme.
girando, delle belle turbando il riposo. Narcisetto adoncino d'amor, delle belle turbando il riposo,
sinirlerini alıyorsun öyle.
Öp öp.
Narcisetto adoncino.
Lan oğlum belediye izliyor, belediye.
You gotta have them bags under her eyes, you know what I'm saying? A real working class hoe. Billy! Ripping and dipping it. All I've been getting is cream, so I'm whipping it. Counting up.
Ya bir şey diyeceğim. Buna böyle şey yazanlar olmuş ya. İnanılmaz ya. Ben vallahi bir şey demeyeceğim artık. Vallahi bak ben kötü olacağım artık. Millet şey falan ya. Ya işte yaşı küçük çocuklar var, nasıl örnek. Oğlum bir şey diyeceğim. Ulan adam adamı vuruyor da oyunda. Niye insanlar sevgi şeylerinden bu kadar korkuyor ya? Biri birine sarılınca, biri birini öpünce hiçbir böyle hemen şey oluyor böyle. Nasıl olur ya, küçük çocuklar izliyor şöyle böyle, ama oyunun içinde bilmem neydi ya da realde kavga, dövüş bilmem ne falan filan deli gibi izleniyor. Deli gibi seviliyor. Yani çok enteresan ya. Aynen öyle. Baba adamın utanç duyduğu şey sevgi. Bak sana yemin ediyorum ya. Rahatsızlık duyduğu şey var ya. Sevgi sevgi. Başka bir şey değil yani. Ben onu artık emin olduğum gibi bir şey yani. 4.45 mi? Enes sen var ya muhteşem bir detay.
Aa, sende bit falan var.
Çıkmak zone.
E?
E mi?
Ha.
Eski rapçiler, old school rapçiler anladı arkadaşlar. <clears throat> Old school rapçiler anladı. Şarkıyı çoktan yedim içtim bitirdim. Bitti oğlum bitti, şarkı bitti. O yani o kadar hızlı, anladın mı?
Emre de diyor ya.
Işık ve ses hızını deldiğim için bile anlayamadın değil mi?
Kemal bir geri gelip yavaş hızı alsana sağ alttan.
Hepsini söyledim.
Hızı yavaşlatsana biz de anlayalım.
Cyber buradaki hızı ben sana söyleyeyim kardeşim.
Hayır, yavaşlatabildiğin kadar hani.
Buradaki 0.25 0.25 hızı ne biliyor musun?
Biliyorum o kadar yapamayız da.
Çetin Çetin hızı bu. Çetin Çetin dislerini hatırlıyor musun? Kağıttan yazdığı. Onları 0.25'te anlayabilirsin ama benimkine erişemezsin bile bak o şeyde.
Anladım kardeşim.
Buraya 0.000 artık oralar konuşuyor yani. Cugros gelir camdan atlar.
Anladım.
Devam.
Up commas, I think that I'm getting it. Thought I'd be broke, but I guess I'm the opposite. Jumping this bitch, going straight to the top of shit.
Ay tapir, tapir geldi, en sevdiğim. Tropikal ormanların memeleri. Uuu. Zararsız. Jungle'nin tehlikeleri de güzellikleri de var. Memelerden bazıları yerlerin
Bu oyun ne lan?
gıda kaynağı olur.
Oğlum bu oyun ne ya?
Yerliler hayal ettiğiniz hayatı yaşamakla meşgul erkekler.
Oğlum bari bana link atıyorum. Benim olduğum bir tane video yapsana oğlum, benim link atıyorsun. Ben yokum amına koyayım. Kaç dakikadır izliyorum. Bir tane
Ben de diyorum amına koyayım. Chat hiçbiriniz uyarmıyorsunuz. CSGO ne CSGO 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 netten sonra sesi kısıyoruz ya. Geri açmamışız.
bari.
Sen daha bu editlere niye
Yaşamakla meşgul erkekler.
Oğlum bari bana link atıyorum. Benim olduğum bir tane video yapsana oğlum, benim link atıyorsun.
Benim
Ben yokum amına koyayım. Kaç dakikadır izliyorum. Bir tane bari.
Sen daha bu editlere niye giriş yapamadın harbiden ya?
Evet abi, artık olman lazım ya.
Ben göremiyorum seni.
Kanka almıyorlar.
Kabul edildin yani. Çocuklar alın.
Ha duydunuz. <laughs>
<laughs> Girmişsin lan Çağrı. Çağrı hatta bir şey değil mi bak nasıl bir onay aldıysan. Bak bir tane de hype edit var burada. Bak bir tane de hype edit var direkt.
Aa oynayayım mı? Şey var, connector var.
B'de 1 var.
Aynen deneme ama izlenirse diye. <laughs> Bak deneme videosu. Değer mi? Bu adam için değer mi? Anladın mı yani?
Seni. Yo. Aman be, şorttan mı vurdu seni? Yo.
Aa! Batuhan! <laughs> Aa bu sen miydin? Adam önüme geldi zannettim kanka flash'tan sonra.
Oh, and I wrote a book as well. If you only knew how many cannibals I killed with this.
Melih ortaya gel, sana kına gecesi yapalım.
Cyber senin belanı sikeyim ya.
Şeysi var ama. Bu çocuk Maltepe'de otururken ben daha fazla görüşüyordum.
Black XE 40. İyi ki varsın reis. Sen de olmasan karantina geçmeyecek. Geçer be oğlum. Nasıl geçmeyecek? Herkesin yeri doldurulur arkadaşlar. Doldurulur.
Oh bunları.
Abi kusura bakma ama burnun sikimden büyük, neyle besledin acaba?
İpenin amıyla besledim.
Ver lan şunu. Bokunu çıkarma.
Karpuz reklamı arkadaşlar. Diyarbakır. Oğlum bu karpuz harbi çok büyük. Diyarbakır Belediyesi'nden sponsorlu.
Kemal.
Entarimi dar biçtim, yakasını dar.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu çocuklar nasıl editler yapıyorlar ya. Kemal 2 nokta üstünde ben bir kamerayı kapatıyorum. Bak güzel söyledin. Güzel dedin. Tam yerinde dedin. Tam yerinde dedin.
Bir şey diyeceğim Kemal.
He.
O Berkcanlar Diyarbakır karpuzu patlatmış ya, milyon tane yorum aldım. Abi ne düşünüyorsun diye.
<laughs> Sana soruyorlar değil mi?
Dedim en son dedim he, en son dedim kınıyoruz. <laughs>